2024 yılında meydana gelen asayiş olayları sayısında 2023 yılı Mayıs ve Haziran dönemine göre %4.3 oranında düşüş meydana gelmiştir.
Erzincan Valisi Hamza Aydoğdu, son iki aya ait asayiş verilerini paylaştı. Verileri tek tek açıkladı, 1287 asayiş olayının aydınlatıldığını söyledi.
2024 yılı Mayıs ve Haziran ayı işlerinde ilimiz genelinde 160 terör operasyonu icra edilmiş olup 2024 yılının ilk 6 ayında yapılan toplam operasyon sayısı 371'dir.
Erzincan Valiliği Mayıs ve Haziran ayı asayiş verilerini paylaştı. Emniyet değerlendirme toplantısı Erzincan Valiliği'nde düzenlendi. Yılın son iki ayına ait verileri Erzincan Valisi Hamza Aydoğdu açıkladı.
Suçların tasniflerine göre aydınlatma oranına baktığımızda takibi gereken olaylarda aydınlatma oranı %100. Millet ve devlete karşı işlenen olaylarda aydınlatma oranı %100. Topluma karşı işlenen suçlarda aydınlatma oranı %98.73. Kişilere karşı işlenen suçlarda aydınlatma oranı %99.51 olarak tespit edilmiştir.
Vali Aydoğdu'nun yanında Emniyet Müdürü Kenan Kurt ve İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Veysel Yanık da vardı. Vali Hamza Aydoğdu, her alanda suçlularla mücadele edildiğinin altını çizdi. Kentteki asayiş olaylarında düşüş yaşandığına dikkat çeken Vali Aydoğdu, suçla mücadelede kararlılık mesajı verdi.
Asayiş olaylarında ilimiz genelinde 2024 yılı Mayıs ve Haziran ayları içerisinde toplam 1309 asayiş olayı meydana gelmiştir. Bu olaylardan 1287'si yani %98.4'ü aydınlatılmıştır. 2024 yılında meydana gelen asayiş olayları sayısında 2023 yılı Mayıs ve Haziran dönemine göre, burası çok önemli, %4.3 oranında düşüş meydana gelmiştir. Son 2 ay kıyasladığımız zaman ise %6.5'te bir azalma söz konudur. Kolluk kuvvetlerimizle omuz omuza vererek huzurumuzu ve güvenliğimizi koruma konusunda kararlılığımız devam edecektir.